Bulut Görkem TV'den herkese selamlar arkadaşlar. PUBG Mobile Lite'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dilerseniz hemen oyuna geçelim. PUBG Mobile Lite'in ikinci bölümüyle karşınızdayız. Birazdan uçaktan atlayacağız. Bakalım nerelere düşeceğiz yine. Evet, şuraya doğru inelim bakalım. Şu kulübeyi ben geçen bölümden hatırlıyorum ya. Geçen de buraya girmiştik. Aha, burada biri var. Sen gel bakayım böyle. Hadi. Evet be. Güzel başladık. Ha, şurada biri daha mı var? Aha, burada biri var. Sen gel bakayım böyle. Hadi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Evet be. İkinci kilimizi de aldık. Loot'la bakalım. Şu yukarı çıkalım. Sis bombası var. Takım halinde gidelim abi. Takım halinde gidelim. Lan bizim adamımız bu. Ne yaptılar sana? Gel buraya gel. Lan gel, kurtaracağım. Ey Allah'ım ya. Kurtar. Abo, seni ne ara vurdular ya. Aha, birini daha vurdular. Oğlum ne oluyor lan? Hile mi var? Hayda. Abi burası tehlikeli olmaya başladı ya. Birinde sniper var galiba. Lan. Lan ne oluyor lan? Kim vuruyor? Oha! Ya abi şifre mi bu ya? Hile mi ya? Kurtarsana. Ne biçim bir yere düştük ya. Bu kez düştüğümüz takım amatör galiba. Biz de profesyonel değiliz zaten. Ha? Nerede? Aha, burada gördüm gördüm. Hadi, çok güzel be. Çok güzel be. Hadi. Alırız onu. Hadi. Lan ölsene. Alan geliyor. Of abi ya. Lan bizimkiler arabayla gidiyor lan, beni de alın lan. Hadi adamlar, o kadar size yardım ettik. Çabuk gidelim abi, çabuk gidelim. Neyse, alanın dışına geldik biraz ama çok az canımız kaldı ya. Of. Oho, bizimkilerden yine biri. Lan alan geliyor. Bizimkilerden yine biri inmiş. Koş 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 koş. Aha, burada gördüm. Hadi. Vur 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 vur. Evet be. İşte budur. Şurada biri var. Gördüm onu. Ama alana gitmemiz lazım abi. Lan bu da mı ölecek? Hayda ben senin ya. Ha, şimdi seni kurtarayım derken ben ölmeyeyim. Gel. Çabuk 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 kurtar. Tamam güzel. Hadi koş koş koş. Hadi. Eyvah. Sür sür. Hadi gel. Çabuk gel. Hadi bakalım gidelim abi. Son ikimiz kaldık. Ha, şuraya gidelim bakalım. Ha, alan buraya daraldı. Ha, burada vektör alacağım artık. Vektör al. Al al al. Şarjör doldur. Evet be, kazandık. Güzel. Birazdan şöyle güzel bir yere doğru atlayalım. Bizimkilerden atlayan yok. Neyse atlayalım şuraya doğru. Oha, bizimkiler ta nereye gitmişler ya. Şuraya gir bakayım. Aha, işte burada. Güzel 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 güzel. Lan biri ateş ediyor. Aha burada. Şerefsiz.
Hadi. Çok güzel be. Bir kill aldık. Harika. Heh. Hemen git loot'unu al. Yani biz bir şey almayalım ya. Oo güzel. Vektör. Her şeyi anladım da bu vektör neden 13 mermi alıyor ya? Saçma değil mi? Şimdi bizim şuraya doğru gitmemiz lazım. Aha. Orada biri var. Vallahi gördüm ha. Herif tehlikeli. Evet. Herkes burada olduğuna göre. Aha. Gördüm. 15 kişi kaldı. Ne çabuk geldik ya buraya. Hadi gidelim bakalım. Oo, her tarafa bomba yağıyor. Her tarafa bomba yağıyor. Devam et, devam et, devam et. Aha. Hadi vur vur vur. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şurada bir ev var. Oraya girdiler. Biz takip edelim bakalım onları. Nereden ateş ediyorlar? Oha. Bizden birini indirdiler. Aha. Dikkatli ol, dikkatli ol. Lan. Kim ateş ediyor? Son biz kaldık. Şansa bak. Devam et, devam et. Gördüm, gördüm onları. Buralarda bir yerdeler abi. Gördüm, gördüm. Hadi. Yapma be. Of ya. Çok güzeldi. Üçüncü olduk bu kez. PUBG Mobile Lite'in bir bölümünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.